Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, daha demin burada sessiz sığınakta yeni gelen boss'u öldürdüm. Yeni boss'un içinden ne çıkmış? Predator'un kamuflaj şeyi. Arkadaşlar çok zor öldürülüyor. Buraya geldiğimde de bir adamla V S attım. Son anda kurtuldum. Bunu basıyorsunuz. Böyle görünmez oluyorsunuz. Gene bastığınızda geri dönüyor. Eğer ölmezsem video devam edecek. Burada bir yerde kit vardı galiba. Şurada kiti bulursam arkadaşlar. Şu ağacı kıran bir biraz daha bekleyelim. Bu tuğla ya. Var. Ha, buradan bir okçu daha çıktı. Arkadaşlar buradan inşallah koşabilirim. Arkadaşlar bu arada boss da çok zor öldürü-, öldürülüyor. O yüzden S M G, S M G, taarruz ve pompalıyı tercih edin. Öldü Eğer öldürmek, öldürme, öldürecekseniz. Öldürünce de bir karakter veriyor. Şimdi size o karakteri de göstereceğim. Hatta tekrar görünmez olun. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Hologram olarak gözüküyor. Birden önüme çıktı. Ben de zaten onu arıyordum. Karakter çıkacak diye. Baktım YouTube'a da. Bunun başka görevleri de var. Böyle. Predator kıyafetini Predator kıyafetini Predator'muş bu arada karakterin adı. Gelen karakterin bir de bu öldürdüğümüzün. Arkadaşlar. Hadi yaşayacak mıyım? Öldüm büyük ihtimal. Size o karakteri göstereyim hemen. Hemen lobiye dönelim. Bu video beş altı dakika falan olacak büyük ihtimal. Arkadaşlar, e, bir önceki videoda da Eren'e savaş bileti aldım. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Predator kıyafeti bu. Görevleri de bunlar. Predator bunun kitliymiş. Biyokask, Biyokask devrede olması için devrede olması için arkadaşlar görevleri tamamlayacakmışız.
Evet arkadaşlar, bu görevleri de ya da şimdi yapayım ben. Bir dakika, av alanına gidelim. Av alanında zaten işaretliymiş, hemen açtım bir kapışma takımı arkadaşlar. Gidelim oraya. Arkadan da ses geliyorsa şimdiden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bunun bir şeysi geliyor. Kaskı falan geliyor. Burada desen geliyor. Burada kask çıkarma kask çıkarma şeyi geliyor galiba. Bunda da şey on metre yakınında otuz saniye bir adamla bulun diyor. otuz saniye bir adamla yan yana bulunacaksınız bu karakteri giyip. Bu görevlerin hepsi karakteri giydiğiniz sürece yapmanız geçerli. Bir de bazı görevleri, bazı görevlerini de arkadaşlarınızla yapıyorsunuz. <clears throat> Oh. Bu nasıl karakter arkadaşlar? Havalanına gideceğiz. Havaalanı karşı takımda ama gidelim yine de. Bir tane ev vardı arkadaşlar. Ben YouTube'da izlemiştim. Evde evin içine giriyorsunuz. Evin içinde böyle bunun için özel oturma yeri gibi bir yer var. Oraya oturuyorsunuz. Bu termal termal görüş dediği arkadaşlar. <clears throat> Mesela e, termal görüş balığı çıkıyor. Altın balık gibi, altın renginde. Onu onu yediğiniz zaman ve rakiplere vurduğunuz zaman, mesela bir rakibin canı yüz ise onu öldürdüğünüz zaman bu görev oluyor. Av tamamla dediği N P C'ler bu, e, mesela başka hani karakterler. Şimdi gideceğim yerde de belki vardır. Bu evi kastediyor herhalde. Bu evde oturuyorsunuz oraya. Bu evime silah alalım, bir de adam çıkarsa. Arkadaşlar mesela şunun gibi konuşma baloncuk'u olan e, şeyler gibi. Arkadaşlar burası galiba. Hayır, burası değil. Mesela bu kadından şey diyorsunuz. O av, av iste diyorsunuz. Öyle oluyor. Şuradan da pump çıksa güzel. Ulan bu yeni gelen pump çok güzel ya. Adam var.
Aha arkadaşlar, evet adam var. Saniye tamamlandı. Obali. Hadi bakalım oynat bakalım. Bambi arkadaşlar. O balık mıydı o? Headshot. O hemen mermi değiştirmeme gerek yok. Hemen şunu al. Üstümüzde bir sandık var. Bu ağır taarruz çok sekiyor ya. Şunu şunun yerine alalım. Bir mermiden tasarruf ederiz. Hemen şuradan geçelim. Hangi evde abi ya? Şu yukarıdaki ev mi? Bütün evleri gezeceğiz artık. Bakalım. Hangi ev ya? Üst katına bakalım buranın. Buraya geldim ben galiba. Burası değil. Bu eve gidelim. Hangi evdi ya? Bakayım arkadaşlar. Bir dakika bekletiyorum arkadaşlar. Hemen geleceğim. Neredeydi o ya? Bakamadım nerede. İnşallah alan az vuruyordur. Şu ev olması lazım. Aa, kitimiz de var, iki tane, sorun değil. Tabii altımızı kırmazlarsa iyi olur. Hop.
Arkadaşlar şurası bir de şurada bir para var, onu da alacağım. İnşallah yetişir zamanı. Galiba şuraya oturabiliyor muyduk ya? O para nerede? Gördüm ama. Aha. Şöyle yapalım. Aldım, beş bin C P'miş. Hobadi. Evet arkadaşlar, başka hangi görev varmış hemen bakalım. Öldük zaten. Ee, rakiplerle yan yana bulunalım. Onu yapalım. Bir de termal balığı tutmamız lazım. Termal balığı bulmamız lazım. Arkadaşlar e, Predator kıyafetini almak için ilk önce yapmanız gereken belli bir seviyeye ulaşmanız lazım galiba. Bir de e, yapmanız gereken bu Predatörü bu, o sessiz sığınakta bulup öldürmeniz gerek. Bu kadar. En zoru sadece şey, Predatörü bulmak. Burada hiç mi olta yok ya? Arkadaşlar altın balık ço- çoğunlukla bu noktada balık tutma noktalarından çıkıyor. Burada hiç olta var mı? Belki bundan çıkar. Yok, bundan da çıkmadı arkadaşlar. üç dakikamız kaldı. Keşke o bombayı olsa şu an. Bir olta bulamadık ya. İstemediğimizde ne kadar çok çıkıyor değil mi arkadaşlar? İstediğimizde yok. Hep. İstediğimizde yok. Zıpkın bile olsa olur ya. İki açıldı mı bu? Yok, daha açılmadı. Aa, arkadaşlar burada da bir N P C var. O biri yırtık balığı bastı. Dürüt. Tak tak tik tak. Aha arkadaşlar olta buldum. Hemen akıntıya atlayalım gidelim.
Arkadaşlar öldürecek bizim adamını şimdi. Hop lan niye gitmiyor? Otomatik koşuyu almaya çalıştım arkadaşlar da alamadım böyle. Aa, tutamadım. Bir de balık yeme görevi geldi arkadaşlar. Takamadım. Ha, balık yeme görevi vardı. Bunları boş boşuna yiyemiyoruz mu? Ya da yok ya. Şu balıkları toplayalım. <clears throat> Yüksek bir yerden atlayalım. Aynı mı? Aynı. Hadi bir balık tutma noktası, termal balık bulalım. Ondan sonra bir adam yanımıza gelsin. Termal balık bulmadan bak bana, bak bana bana. Bana bak bana bana dri. Adamın sniper var arkadaşlar. Adam bambi. Durdu orada birden, sniper var sandım. Aa, alana girelim. Alanda alanda da yeriz balığı. Belki balık tutma noktası buluruz. Hemen şu merdivenden çıkalım. Alan iki vuruyor. Hadi profesyonel balık oltası yok. Büyük ihtimalle sonra dört vuracak alan. Balık yiyelim. Giderken de balık tutalım. Hem balık tutarsak balık tutma görevimiz de olur. Hem balık tutma noktası da oluruz belki. Ha, balık çıktı, hamsi mi? Yiyelim hamsiyi hemen.
Hemen şunu ya. Lan. Pump çekmiş. Hadi bir balık. Evet, şu an dört vurmaya başladı. Bir hamsi çıksa hemen al. Al, alamadım hamsiyi ya. Hamsiyi alsam iyi olurdu. Evet, bir adamla on metre yakınında durma şeyini yapalım. Adamın aslında yanında kumda kumdan girip adamın yanında dursak olabilir. Eğer sayarsa. Bir adam görsek aslında. Nerede adam var? Hiçbir yerde adam görmüyorum ki ben ya. Arkamda bir geldi. Hadi bakalım. Az dur bakalım. Sen Bambi'sin değil mi? Uzaktan bana pump. Oo, iki kişi, iki kişi, iki kişi. O adamın skill'i nasıl ya? Saniye durmasaydı ne ya? İnşallah saymıştır bak. O kadar yanında bekledim adamları. Saymaz. Lan on metre ne, ne kadar olabilir ki? Adamlarla dip dibeydim. Hadi bak, bu kadar yan yana durdum. Adamın canı yirmi. Hop, bunu aldım. Nak bir. Arkandayım, arkanda bekleyeyim ben. Bekleyeyim, sıkma arkanda, arkanda bekleyeyim, sıkma. Tamam, sen ölmeye hak ediyorsun artık. Obalim oynat. Oynat bakalım. O taktiksel lab. Uy, iki kişi. Şu bir levelden fazla. yüz on level. Evet, termal görüş kaldı. Balık tutma noktası bulamazsam direkt maçtan çıkacağım. Of, klavyeye basıyormuş. Eğer balık tutma noktası bulamazsam... Lan ne oldu klavye? Dur şu klavyeyi çıkaralım. Heh, tamam. Arkadaşlar balık tutma noktası yok ya. Çok güzel olurdu olsa. Şu balık tutma noktası mı? Yok. İyi bari balık yeme görevini yaparız. Aha, pink çıkıyor. Eyvah, hamsi gel buraya hamsi. Hamsi attım tavaya, başladı oynamaya. Açtım baktım hamsi yok tavada. Başladım ağlamaya. Duf duf duf. Tı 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 tı.
Eyvah. Maç bitiyormuş zaten. Bari maç T P'sini alırız. Hadi bir balık daha çıksın. Maçı bari elli beş bin T P ile, bu maçı elli beş bin T P ile bitirelim bari. Hadi be, balık çıkacak mı? Hadi be. Lan hiç çıkmıyor. Eyvah eyvah. Son üç kişi. Hadi be, hamsi çıkmaz mı be? Hadi be abi. Abi hamsi lan. Hamsi bile olsa olur. Abi boşa mı? Aha hamsi. Hamsi. Hah tamam. elli beş bin T P aldık. Şimdi maç bitecek. Ben bir dansımı atayım. Kopar bizi D J atacağım. Ah, the Dudu bir sürü şimdi şey gelecek ekrana. Hem seviye atladığım için e, bir şey gelecek. Gümüş karakter gelecek. O bir tane kız karakter. Ha, aa, kask gelmiş. Arkadaşlar böyle oluyor. Kaskı çıkarınca da böyle bağırıyor. Arkadaşlar bir dakika, Eren arıyor. Arkadaşlar bir de böyle bir şey bıçak veriyor. Ve yüz on levelde de bunu veriyor. Safirmiş. Safiriz. Alo efendim Eren. Ben videodayım zaten. Arkadaşlara arkadaşlara Predator almayı gösterdim. Ney? Kur. Kimler gelebilir? Tamam, güzel. Söyleyeyim mi arkadaşlara da? Arkadaşlara söyleyeyim mi? Ulan YouTube'a YouTube'a. Videodayım ya. beş kişilik olacak takımlar. Eren Eren bir de şey, ben e, geçenki videoyu izledim. Bir dahakine oyun sohbetinden konuşalım. Senin sesin az gelmiş o yüzden.
Arkadaşlar e, bir de e, şey e-spor takımını kurduktan sonra alıştırma yapmak için bir hep beraber bir harita yapacağız. Galaxy haritası. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bir dahaki bir dahaki videoda da bu iki görevi yapacağım. Görüşürüz ve bay bay.